Refik, ne arıyorsun böyle, bir şeyini mi kaybettin?
Yok abi, iş aramıyorum. Pet şişe topluyorum.
Pet şişe mi? Ne yapacağım pet şişeyi?
Camiden su doldurup içeceğim. Ne yapacağım abi? Satacağım tabi.
İyi de senin berber dükkanın yok muydu?
Maalesef abi, kapatmak zorunda kaldım.
Dur tahmin edeyim. Tıraş fiyatlarına zam gelince, insanlar da tıraş olmaya gelemeyince sen de kapatmak zorunda kaldın değil mi?
Aynen öyle abi. Nokta atışı yaptım valla.
Peki yapacak başka bir iş bulamadın mı?
Nereye gittiysem iş bulamadım abi. Eli boş çevirdiler.
Doğru söylüyorsun valla. Biz de bu ay içinde 3 tane eleman eksilttik. Sıra bana gelecek diye çok korkuyorum ya.
Kira ve elektrik faturaları üst üste binince ben de ekmek parası için çöplerden plastik ve kağıt toplamaya başladım.
Allah yardımcın olsun kardeşim. Ben de çevreme bakınırım. Bir iş olursa sana haber ederim.
Sağ ol abi, eksik olma.
Nerede kaldın kızım? İşe geç kalacağız.
Bıktım anne çalışmaktan ya.
Yapacak bir şey yok kızım. Ekmek parası.
Bugün ne iş yapacağız peki?
Bugün de ev temizliğine gideceğiz.
İyi bari, merdiven yıkamaktan iyidir.
Hadi çabuk hazırlan, hemen çıkalım.
Tamam anneciğim.
Amca mendil alır mısın?
Senin yaşın kaç güzel kız?
5 yaşındayım amca.
Daha okul çağında bile değilsin. Bu yaşta niye mendil satıyorsun ki?
Niye olacak amca? Ekmek parası için.
Orasını anladım prenses. Annen baban çalışmıyor mu senin?
Babam çalışıyor ama maaşı yetmiyor. Ben çalışmak zorundayım.
Anladım prenses, anladım. Neyse ver bir tane mendil de sana bir faydamız olsun bari.
Tamam amca, veriyorum.
DJ Numan Karaca Live.
Amca mendil...
Kızım.
Babişko.
Sen mendil mi satıyorsun?
Evet babişko, ekmek parası. Sen ne yapıyorsun burada?
Beni boş ver. Hadi eve gidelim. Evde konuşuruz.
Tamam babişko, gidelim.
Anne, ayakkabımın altı delik galiba.
Galiba derken?
Geçen gün yağmur yağdığında çoraplarım ıslanmıştı.
Desene bugünkü yövmiye de ayakkabıya gidecek.
Biz fakirler bu hayata çile çekmek için geldik bence.
Ne yapalım? Yarın da başka yere gideriz temizliğe.
Of hayat of.
DJ Numan Karaca Live.
Oflama kızım ya. Ekmek parası kazanmaya çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Ben daha 8 yaşındayım. Benim de suçum var.
Sen de haklısın kızım. Of hayat of.
Memleketinde alemim kaldım.